Koyunları ne yaptın anne? Koyunları ne yaptın?
Oyunlardan kaçtılar.
Karşıya mı bıraktın? Eşyaları mı indirelim? Nereden başlayalım? Şuradan bir yerden başlayalım. Sürme. Buradan indirelim mi eşyaları? Buna bırakıveriyorum. Burada zaten sürülmez.
Değil mi?
Alınacak. Direkt kaldır.
Çöpe de alalım.
O ne? Tohumlar mı?
Tohumu.
Neler getirdin?
Neler getirdim?
Karpuz tohumu mu? Karpuz şu ne?
Bu kavun.
Kavun.
Kıtır kavun. Bu bölürce.
Bölce.
Evet. Bunlar türlü türlü karpuzlar, kadın karpuz böyle. O da bölce.
Tamam.
Hadi bölce.
Bu attığın ne anne? Bölce mi?
Bölce, bostan, kavun, bamya.
Karışık mı atıyorsun?
Bu birini atıyorum, bu birini.
Bismillah diyelim. Annemin yerinden çifte başlıyorum. Fidanlık kepçe girdikten sonra sürülmedi bir daha. Sadece kepçenin çalıştığına duruyor bu fidanlık. İncir fidanlığı bu arada. Orada çıkamadı.
Hani iki dalı kesiyor bir zahmet. Oradan alttan geçiyor. Tamam, çekil. Bazı yerlerde güzel nem çıkıyor. Buralar güzel. Şu yukarı tarafları biraz kuru. Bu bölge böyle güzel nem çıkıyor. Anne fidanlar güzel patlamış değil mi? Çorum'dan getirdiğimiz ceviz fidanları. Güzel patlamış. Her yerden patlamış. İnşallah bunu yaz boyunca kurutmayız. Şimdi annem diyor burayı sürelim diyor. Burayı sürmemiz için burası biraz böyle yamaç, yokuş bir yer. Şöyle göstereyim. Buradan dere geçiyor. Burası toprak yığılmış. Burası yığılmış ve kaba bir toprak var yani. Bayağı bir kaba bir toprak. Dolgun olmuş buralar.
Oralar böyle gösterdim.
Şimdi buradan aşağı indiğimizde, buradan belki siz belli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama buraya aşağı indiğimizde buradan traktör geri geri çıkmaz. Mecburen burada bir düzlük oluşması lazım. Düzlükten böyle indikten sonra traktör düzlüğe inmesi lazım. Yol yani kesiye, yarık ne diyorsanız. Bu kesiye inmesi lazım. Şöyle böyle yan gidebilmesi lazım. Burada yan gidebilecek bir durum şu anda yok. Geri ileri geri ileri yaptıkça yayla beraber burada yol yapabiliriz ama şu fidan ve şu fidan gidecek gibi duruyor.
Vallahi.
Çünkü gitmezse aşağıya çok yaklaşılıyor.
Ya oraya
Buraya çok yaklaşılıyor. Burada hep kaymada aşağı kayabilir.
işte oraya bir ceviz dikiverim.
Buraya geniş yapmak lazım düzlüğü. İlerideki fidanda zarar yok.
O genç.
Buraya geniş yapmamız lazım. Hafif bir kaymada bile aşağıya gitmemesi lazım. Biraz olduğu yerde kaysa sorun olmaz. Ama sınır da olur da az bir olduğu yere kayarsa dereye doğru iner.
Ya aşağısı geniş kalsın kalsın.
Tehlikeli olur.
Oraya taş doldu değil mi?
Bu düzlüğü biraz geniş yapmak lazım. Annem burada dikerken tabii bize sormadı. Dikerken bana sormadın. Bu fidanı çok aşağı dikmiş.
Kendi başına.
Evet, arka arkaya gelip gelip burayı düzleyeceğiz.
Ha düz.
Ondan sonra yukarıdan aşağı ineceğiz yani.
Şimdi traktörün yamaçtan indikten sonra kendine risksiz bir düzlük oluşturduk. Bir cep oluşturduk. Bir yol oluşturduk burada arkadaşlar. Bu işlemimiz böyle oldu. Yani aşağıya da biraz yükselttik. Şu kuru topraktan nemli toprak belli bak. Bu kadar daha mesafe yükseldi. Yukarıdan düştü. Burada indiğinizde bu şu kesik olan kısımlar zaten yukarıda inince onlar da düzelmiş olacak. Ondan sonra yine bu düzlüğü tekrar ben bir düzeltme yapacağım. Ondan sonra artık yıllarca bu düzlük böyle şöyle buraya sürülürken kullanacak arkadaşlar. Bu sistem bozulmadıktan sonra böyle devam edilir. İleriye geçmedim. İleriye ayrı çekeceğiz. Şurada bir su yerin için suyu buradan dereye verilmiş. Onun için buradan bu tarafa geçmedim. İleri sürürken de ilerisi fazla yamaç değil. Hemen az bir yer var. Son hali böyle. Güzel olmuş değil mi? Şöyle göstereyim. Tam buranın açısından. Yamaç açısından göstereyim. Son halimiz böyle. Bu gittikçe, sürdükçe, yıllar geçtikçe, yıllar dedim fazla da geçmez. 2-3 yıl içinde, 4 yıl içinde bu taraf düşecek. Aşağı taraf yükselecek. Daha da böyle düz seviyeye gelecek burası. Toprak indikçe ve düzeldikçe. Yalnız yerde sürdükçe güzelleşiyor. Bunu iyi bildim. Ne dedin diyorum, nasıl dedin?
Ben Gelmiş ya dayım.
Ha.
Aynı yerden etkeni yolu dayım. Buradan gidersen gittin mi oradan anladın.
Mehmet abi gitmiş mi buradan?
Gittiğim değil biz oraya son gelişinde gitti.
Ben görmedim onu.
O oradan arı gitmiş. Sen aynı yerden etkeni. Orada söyleyen arası taşı. Bu da aynı o geldi bize de.
Tamam. Oğlum bir sürmek lazım.
Oradan geçmiş ama.
Orası yüksek kalmış orası, biliyor musun? Orası yüksekten sonra gelmesi lazım. Tamam.
O giderken aldır gidersin fırlıyor ya.
Tamam ayarlarım onu. Nasıl mı?
Sonra böyle demezdi. Neresi harcı neler neler oldu.
Aşağı mı?
O yamaçlar.
Uğraştırdı. İki tane fidanın gitti ama yapacak bir şey yok. Ya yıllarca süreceksin orayı ya da o gitti fidanını gitmeyip sürmeyeceksin.
Zaten
Bu sefer büyümez, fidanlar büyümez.
o iki birden geçiyor değil mi? Ömür boyunca gen kalacaktı.
Evet.
O da var. Ne diye iş yapıyor.
Güzel olur anne, sen onu söyle. Güzel olur Batı mı? Arkadaşlar bugün annemin emrindeyiz.
Çok güzel oldu. Bu yamaçlar herkesin süreceği yerde.
Sürenle herkes sürüyor.
Sürmez, her sürmez. Bu ben getirdi mi?
Ya ablam söylemez.
Hı. İşin ırbını bileceksin ırbını. Hem ne sonra içeceksin. Güzel oldu.
Misafirimiz. Arkadaşlar ben bir köye varacağım, geleceğim. Servis işim var. Ondan sonra yine sürme devam edeceğiz. He?
Hadi şu kasa.
Bu sen çantayı nereye koyacaksın?
Çantayı götür git. Buraya.
Motora ha?
Ha o kasaya koy. Onları indirmesin gel.
Anne bak ben buraya şöyle sürüp gideceğim ya.
Ha.
Onlar orada yamulur, kırılır.
Aşağı bir götürüver Oraya koy, oraya kasa için bu.
Ondan aşağı sürüyorsun. Bunu aşağı sürüyorsun. Tamam. Bunu aşağı sürüyorsun.
Onları bakıyor.
Şimdi ben şu yol olan yeri süreceğim gideceğim. Bunları kırar yamar hepsini atar.
Ya kasa için kat, süreyim götür.
Nasıl?
Kasa için katı.
Tamam tamam. Şunu yapalım. Nasıl?
Gelirken aynı.
Tamam ayarlarım onu. Gidecek olan, sürecek olan yer yaparım ben. Aynı oradan devam ederiz. İşimi bitirdim. Hemen yine annemin bileyim. Annemin yerinin içindeyim. Çalışmaya devam edeceğim burada. Bakalım bugün bitirebilirsek geç vakte kadar süreceğim. Bitirebilsem bitireceğim. Karanlıklara kadar bitiremezsek yarın az bir şey kalır. Onu zaten bitire giderim. Arkadaşlar kestiren vardı ben. Of yoruldum ya. Akşam bir de montaj yaptım arkadaşlar videoyu. İki tane video montajladım arka arkasına. Ondan biraz geçti yattım. Ondan biraz kestirem. Annem de koyunları yere katmaya gitti. O gelince kadar ben biraz kestirem hatta yarım saat falan uyuverem. Ondan sonra gene devam ederiz. Karanlıklardan devam edeceğiz zaten.
Az da az uyuvereyim ben. Olsa kalkarım yarım saat sonra. Annem sesleri geliyor. Yarım saat sonra kalkayım hadi. Öbür gün olmayacak. Bitirmeye çalışayım bakayım bugün bitirebileceğim mi? Bir ses geliyor da. Az yarım saat bile geçmiş. Kalkalım. Annem geliyor bu arada. <laughs> Annem <laughs> gülüyor. Ne yaptın anne? Kattım koyunları, ne yaptın? Neyse kalkalım. Bitireceğiz bitireceğiz, az kaldı. Gel. <laughs> Gel Karagöz gel. Karabaş. Evet bitti artık arkadaşlar. Annemin yerinde sonunda karanlık oldu ama bitirdik. Saat 7, 19.30. Akşam 7.30 şu an saat. Ama bitirdik. Hava da karanlık olmaya başladı. Anne neredesin? Anne! Neredesin? Tamam. Getiren motoru. Tamam anne, bitti mi?
İki tane ayıcım kaldı kaldı.
Sürmesini bitirdik mi sürmesini? Yukarıda iki tane var dedin ya.
Öyle.
Onları ben sonra sürekene.
Onlar yukarıdan o.
Bizim kendi yerimiz süreken onları orada alıverin.
Onları alıver. Bir de o kırmızı var iki tane.
Oraya çıkmaya gerek yok iki tane için.
Bunlar güzel oldu.
He?
Allah razı olsun, sağ ol.
Güzel oldu ya.
Güzel oldu. Aşağıya eğledi. Böyle olsaydı çok da öğrenirdim içeri.
Aşırı bozkır var işte. Sabahleyin uğraştık işte gündüz.
Evet. Oraya eğledi. Bunlar ne olacak? Bunlar yukarıdan aşağı aşağı yerde.
Öyle.
Orada çok güzel zaten. İpek gibi.
Ha, orada da güzel.
Ötesi. İyi oldu.
İyi, diğer topraklı pek taş falan da çıkmadı.
Çıkmadı.
Biraz sert olan yerde varmış da fazla yok yalnız. İşte burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.